Fırat Nehri'nin kenarındayız bu arada. Galiba ben tersten gezdim. İmparatorluk yerine TOKİ başkanlığı yapmış o dönemde. Antep'in hamamları. Antepliler olarak biz Romalı olabilir miyiz acaba? Müzenin içinde Antep'ten girdik, Urfa'dan çıktık. Merhaba dostlar. Bugün Gaziantep için önemli bir yerdeyiz. Göbekli Tepe bulunmadan önce Gaziantep'in, hatta Türkiye'nin göz bebeği olan Zeugma'dayız. Zeugma Antik Kenti. İlk önce Antik Kenti, buradan da müzeye gideceğiz. Burası da yine ziyarete açık. Girişte çok güzel bir kafe vardı. Orası karşıladı. Güzel yapmışlar her şeyi. Fırat Nehri'nin kenarındayız bu arada. Bütün evlerin, bütün odaların o dönemde nasıl göründüğünü gösteren Q R kodlar var. Q R kodları giriyorsunuz. Görebiliyorsunuz oradan o dönemde nasıl göründüğünü. Burası e, B evi diye geçiyor. Q R kodu da burada. Bu odanın, işte bu evin e, o dönemde nasıl göründüğünü hemen ya bu görüntünün ardından ya da buranın yanına koyacağım bu görüntüyü. Bu arada burada e, bulunan mozaiklerin taşları hiçbiri boya değilmiş. O dönemde hep e, taşlar temizlenerek biraz da üzeri yontularak yapılmış. Hepsi Fırat Nehri'nin taşlarıymış. Fırat Nehri'nde e, biliyorsunuz çok uzun, çok büyük bir nehir. Fırat Nehri'nin çok büyük bir nehir olmasından dolayı taşıdığı taş çeşitliliği de çok fazla. Bu taşların hepsi Fırat Nehri'nin taşlarıymış. Galiba ben tersten gezdim. Yani buradan çıkmam lazım ilk önce. Bu evin tamamının hepsinin ismi Dionysos evi diye geçiyor galiba. Ee, sonra A odası, B odası gibi şeyler var. Ee, öyle. Çünkü açıklamada evin tamamını anlatıyor Dionysos, Dionysos evinde. Hemen hemen evin tamamını anlatıyor.
Gelirseniz sola doğru dönün. Soldan başlayın gezmeye. Yani soldan sağa doğru böyle gidin. Soldan, soldan. Burası Dionysos evinin avlusuymuş. Yukarı doğru çıkan bir şey var. sekiz sütun. Bu sekiz sütun şey de önemli herhalde. Öyle yazıyor. Her yerde bahsetmiş. Bu avlunun etrafında yer alan sekiz sütundan her yerde bahsetmiş. Demek ki önemliymiş bu sütunlar. Abi çok güzel işçilik var ama ya. Bakar mısın? Şimdi yapamıyorlar böyle ya. Eve mutfağa bir mermer yaptırsak böyle yapamazlar yemin ederim. E, fotoğrafta ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama e, şurası misafir yemek salonuymuş. Ve hemen önünde çok güzel bir, aslında burada mozaik varmış ama o şu anda müzede. Müzeye de geçince size buradaki e, mozaiği göstereceğim. Burası freskli oda diye geçiyor. Evin e, en basık yerlerinden biri galiba. Karanlık görünüyor. Fotoğrafı bile karanlık. Sevmedikleri misafirleri burada ağırlıyorlar herhalde. Çünkü çok basık bir yer. <laughs> Yani fotoğraf bile, yani bizim oluşturduğumuz e, animasyonlu fotoğraf bile çok karanlık duruyor. Çok basık duruyor. Güzel bir bilgi buldum şimdi. Güzel bir bilgi gördüm. E, buradaki bu kent, kent mi diyeyim artık, antik kent diyeyim. Ama yapıldığında antik kent olmuyor haliyle. Buradaki bu Roma evleri Titus Tüneli'nin yapıldığı dönemde yapılmış ve e, <laughs> o devasa tüneli yaptıran imparator tarafından tasarlanmış Vespasianus. Adamsın. Adamın işi gücü TOKİ başkanı mıymış neymiş? İmparatorluk yerine TOKİ başkanlığı yapmış o dönemde. Her yere bir şeyler yaptırmış. Şimdi antik kenti ziyaret ettik. Bu kazı alanının çıkarıldığı yerde beş tane ev varmış. Oda değilmiş yani A odası B odası değilmiş. beş tane ev varmış. Milattan sonra bir yılında filan inşa ettiği düşünülüyormuş. Doğru bilgi değilse onu da yazarım <laughs> şuraya. Ee, hiç araştırma yapmadan şahane bir tarihi gezi yapıyorum sürekli. Dediğim gibi Titus Tüneli'ni yaptıran e, İmparator Vespasianus e, tasarlamış burayı. Burada Roma as- askerlerin eviymiş burası. Romalı askerler e, Suriye'yi e, Roma'ya katıldığında, Suriye'nin Roma'ya katıldığında, yani Suriye bölgesinin Roma aldığında burayı bir e, gördüğünüz gibi hemen Fırat'ın kenarında bir askeri e, Nasıl desem? Askeriye ya. Askeriye. Burası askeriyeymiş işte. E, askerlerin oturduğu evlermiş bu, bu, burası. E, hem bir kale vaziyeti almış kendilerine arkadaşlar, hem de bir ev. E, ama o dönem maşallah Romalılar da TOKİ gibi çalışmış. Her yere bir şeyler yapmışlar. <laughs> iki bin yıl sonra TOKİ'de acaba böyle bulduklarında vay burayı da TOKİ yapmış, vay burayı da TOKİ'yi böyle büyük bir imparatorluk gibi görmesinler. Hayırlısı bakalım. Öyle. Güzel. Şimdi buradan e, çünkü burada çok az mozaik gördük. Normalde mozaik kent diye geçiyor. Yani mozaikleriyle ünlü bir kent diye geçiyor burası ama çok az mozaik gördük. Çünkü burada çıkarılan çoğu şey e, şeye gitti. Zeugma Mozaik Müzesi'ne gitti. E, şimdi oraya gidiyoruz. Müzeyi ziyaret edeceğiz. Burası Gaziantep'e kırk dakika mesafede. Çok yakın. Hemen gelip görebileceğiniz bir yer. Gelin burayı da görün. Muhakkak görün. Güzel yerler bunlar hep. Bunları kaçırmayın oğlum. Görün. Gezin işte. Bol bol gezin. Hadi bay bay. Müzede görüşürüz. Bu arada buradan da bir taş almayı eksik etmeyeyim. Şurada sağda solda dur, yürürken tabii şey değil. Ee, müzenin içinden değil tabii ki de. Şurada sağda solda yürüyüş yolunda değişik bir taş görürsem hemen <laughs> hatıra olarak alacağım. Bu seferki küçük bir taş ama tahmini bu da Fırat Nehri'nin taşıdığı taşlardan biridir diye düşünüyorum. Küçük, güzel, hafif renkli mozaik kente, mozaik müzesine, Zeugma'ya yakışır bir taş bence. Güzel.
O antik kentte, yani ören yerinde gördüğümüz işte duvardaki o boyama tablo gibi olan yerlerden bir tanesi. Mozaik değil ama boyayarak yapılmış. Bunlar da çok güzel duruyor. Poseidon mozaiği diye geçiyor burası da. Yukarıdan birazdan göstereceğim. Poseidon'u resmetmişler Fırat'ın taşlarıyla. Yine Poseidon mozaiğinin oradayız. Gördüğünüz gibi kenarlarda boyamayla yapılan e, eserler duruyor. Tabanlarda genelde mozaik kullanılmış. Duvarları boyamışlar. Boyayarak e, resmetmişler diyeyim. Ne gördülerse, ne neyi seviyorlarsa. Burası da Perseus ve Andromeda mozaiği diye geçiyor. Yukarıdan görünümünü de atacağım birazdan size. Buradan net görünmeyebilir resimler. Duvarda yine boyamayla yapılmış eserlerin yarısı gör- görünüyor. Satyros ve Antiope mozaiği. Ortada oynaşan bir çift görüyorsunuz. Enteresan, o dönemde de e, hayvan figürleri var. Hayvanlara bu dönemde çok önem verilmiyor ama eski zamanlarda çok önem veriliyormuş gördüğünüz gibi. Eros ve Psike mozaiği milattan sonra üçüncü yüzyıla ait. Altta da bir Hacı Dede fotoğrafı var. Yani resmi var mozaikten. Ortadaki Eros ve Psike olması lazım. İsmi hoş değilmiş. Gördüğünüz gibi halı işler gibi taşlarla inanılmaz güzel bir şekilde mozaikleri düzmüşler. Burada çok enteresan. Şimdi göreceksiniz boş bir, ya daha doğrusu yarım bir şey var. Ee, hemen hemen çoğu yok. Ama birazdan şöyle önünden geçtiğimizde çat diye, evet gördünüz, yandı. Ee, burası böyleymiş. Antik kentte gördüğüm misafir yemek odasının önünde duran mozaiği yanıp yanıp sönüyor. Bir tutturamadık. Ee, gördüğünüz gibi burayı tamamlıyorlar şeyle, e, projeksiyonla. Böyleymiş, böyle görünüyormuş.
Ünlü Mars heykeli. Bu zamanda oranın hamamlarıymış. Antep'in hamamları ta Roma dönemlerine kalmış. Bu Gibi dizisindeki Romalıların oturduğu, yan yana dip dip oturduğu tuvalet. Çingene Kızı'na buradan böyle gizemli bir yoldan giriyoruz. Buranın yıldızı. Öyle gizemli geçiyorsunuz. Burada karanlıkta. Çingene Kızı mozaiğinin en önemli özelliği, ne tarafa giderseniz gidin sizi takip ediyor gözleriyle. Yani Mona Lisa gibi. Yok, Mona Lisa ayrıydı. Mona Lisa hem gülüyordu, hem ağlıyordu, hem hüzünlüydü, hem biraz cilveliydi. Çingene Kızı öyle değil. Çingene Kızı ne tarafa giderseniz gidin sizi takip ediyor. Gördüğünüz gibi her tarafta inanılmaz güzel mozaikler var. Gezmeye devam ediyoruz. O dönemde taştan böyle halı gibi döşüyorlarmış her yeri, yerleri. Ee, şimdi de Gaziantep'te bildiğiniz gibi halıcılık meşhur. Bildiğiniz bütün halı markaları Antep kökenlidir, emin olun. Halıcılıkta gelişmiş Antep. Ama bunlar hamam mozaiği çoğunlukla. Yerlere, halı yerine döşenmiş mozaikler bunlar. Antepliler olarak biz Romalı olabilir miyiz acaba? Atalarımız Romalı olabilir mi? Onu düşünmeye başladım. Çünkü Roma'nın böyle hamamları mamamları meşhurmuş. E bizde de şimdi Antep'in hamamları meşhur. Adamlar e, halı gibi her yere mozaik döşemişler. E şimdi bizde halıcılık meşhur. Almışız. Her şeylerini almışız. Romalılar fıstık yetiştiriyor muydu acaba? Çok merak ettim şu an. Bu da başka bir videonun konusu falan diyormuşum. Evrim Ağacı'na selam olsun. Buradan ee, müzenin ikinci katından diğer binaya geçiliyor. Bu bilerek yapılmış müzenin tasarımı diyebiliyorum. Çünkü ortası Fırat Nehri gibi düşünülmüş. Karşıda da e, Antik kent devam ettiği için, Zeugma Antik Kenti Urfa civarlarında da devam ettiği için böyle bir şey yapılmış. Ortası Fırat Nehri, bir taraf Gaziantep, bir taraf Urfa gibi düşünün. Ee, karşıda da yani müzenin yapılış şekli de e, antik kenti, antik kente selam çakar gibi yapılmış. Öyle bir tasarımı var. Burası Antep, burası Fırat Nehri, burası da Urfa. Burada kısmen daha böyle basit mozaikler var. Basit derken yapımı basit değil. Yani ünlü olmayan, insan figürü falan olmayan, daha çok desen ağırlıklı mozaikler. Hayvan figürleri burada devam ediyor. Taz, tazı ve yılan tavşanı avlıyor. Kuş. Şu niye ters durmuş bilemedim. Balık. At da ters durmuş. Ata da takla attırmışlar. Bu dağ keçisine benziyor. Üstünde ördek var. Şurada at şimdi koşmaya başlamış. Tavşan rovaşetaya kalkmış. Önde de yine başka bir tavşanla kuş var. Tabi mozaiklerin tamamını göstermedim size. Siz gelin görün. Devamını siz gelin görün. Gördüğünüz gibi müzenin içinde Antep'ten girdik. Urfa'dan çıktık. Şahane, tasarım şahane. Bu videonun da burada sonuna geldik. Yani az çok diğerlerine göre bilgilendirici bir video oldu. Ben bilgileniyorum. Ben de bilgileniyorum. Gerçekten çok güzel. Devasa bir e, Roma şehri var orada. Burada. Orada değil, burada. E, çok azı bulunmuş ama bulunanlar bile size o, o, o zamana götürüyor. Hissettiriyor o anı. Gelin burayı da görün. Görün görün.